Bunlar ne yiyor? Yavrular bayağı büyümüş. Yavrular yok. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sokak hayvanları besliyoruz. 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. Yani biri arkada bırakacak bir video olacak arkadaşlar bu. Çünkü bir de sadece bisküvi vermiştik. Çek bir genel. Evet arkadaşlar şu an içinde yok yok olan bir şey. Köfteden tutun yoğurda. Yoğurttan tutun her şeye içinde var arkadaşlar. Şimdi besleyeceğiz. Gel buraya. Ama hayvanlar aç.
Vay. Kedilere mi vereceğim?
Aha bak, aha bir tanesi burada, gel. Ne haber? Ben keserim zaten ama. Aha aha siyah da geldi.
Allah!
Gerçek mi geldi? Ne gerçek? Oğlum bir git oğlum, bir bekle ya.
Ay.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar bunlar böyle değilse. Şimdi arkadaşlar anneye gidiyoruz.
En önemlisi anne zaten.
Anneye gidiyoruz. Geldik arkadaşlar annenin yanına. Aha anne yok, evet. Anne yok arkadaşlar. Dün baktığımız yemeği yemiş mi? Arkadaşlar dün baktığımız yemeği yemiş, çok az. Çok az kalmış ondan.
Anne yok mu burada?
Yok, gitmiş o. Ya şey yani o geziyor dışarıda.
Yavrular nerede?
Yavrular içeride.
Ay yok ki orada.
Gel çek bir gel. Anneye koyuyoruz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim, yavrular da yok.
Yavrular içeride.
Yok yok.
Ha? Nasıl yavrular yok ya?
Yok yok.
Ya vallahi yok.
Anam.
Yavrular yok.
Created with free version for non-commercial use.
Belediye
Ya belediye aldıysa ben biterim ya.
Belediye almış olabilir mi?
Ya benim hayallerim var bari, gel.
Belediye almış.
Gel. Bak. Arkadaşlar iki tane köpek var, aç köpek var, onlar yesin bari. Gel. Bak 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 bak, yemek koyuyorum köpeğe. Gidelim onlar ya, gel.
Bak bak gel. Evet karşımda kedi var arkadaşlar gel. Gel bakalım. Gelsin oğlum. Tabii kapıları açabilirsek. Açabilirsek. Nasılsınız efendim? İyi misiniz bugün? Keyifler yerindedir umarım. Bir dakika.
Ay şu kap çok sıkıntılı.
Bir dakika. Yemek ye oğlum, yemek ye.
Aa, burası
Evet dolaşmayın, yemeleri lazım anam. Aha gel. Bizimki orada gel. Gidecek. Gel buraya. Bu yemek vermiş herkese. Herkes yemek vermiş galiba. Bizimkini yemiyorlar. Kedi kardeş gel buraya. Ulan bu bile bana pas vermiyor. Gel. Bugün çok uğursuz bir gün. Ama cuma olmasına rağmen çok uğursuz geldik ama yani ben size.
Created with free version for non-commercial use.
Gel. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Onu güzel yemek bırakmışlar yani. Bunu güzel yemek. Ya kuru makarna bırakmışlar. Kardeş. Kardeş.
<laughs> boş kap. Ay. Ay bu şey.
Ne haber? Gel gel gel. Pis, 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 pis.
Hayır bak burada var.
Evladım orası değil. Alamıyoruz ki ya. Gel gel. Pis, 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 pis. Pis, pis. Burası burası. Bak. Buraya da. Aha bak bu beğendi bak bu beğendi.
Ne?
O içim rahatladı ya.
<laughs> Aynen.
İçim rahatladı abi bu beğendi. Bu beğendi. Ya videonun başına sokak hayvanları biri gelecek diye bir video demiştik ama hiç böyle olmayacak. Çünkü hiç hayvan yok. Çıkartayım şuraya atalım. Aha kedi aha geldi.
Ay.
Bu az önce kimiydi? Ha anlayabilir miydin lan? Ha? Beğenmedin mi sen bizim yemeklerimizi?
Herhalde oradan geldi.
Aşk olsun. Biz sana mama yapalım yeme.
Created with free version for non-commercial use.
Aha bak kap var burada. Şansımız kapları dökelim arkadaşlar.
Bedava da kap bulduk.
Ha, bunun içinde su varmış. Olsun bir şey olmaz. Zaten suyu buradan içiyorlar.
Evet.
Bunun da su var. Bunu hiç boşuna ellemeyelim. Sana böyle dökelim.
Aynen bayağı. Aa! Çok mantıklı.
Gel.
Şimdi bu çok büyük bir kap. Bunu yani bilmiyorum. Hayır bunu koymuyorum bakalım. Bu ne lan?
Evet, gerçekten çok büyükmüş.
Tövbe yarabbim ya. Bakın arkadaşlar bakın çek bunu. İçinde arkadaşlar köfteler falan da var. Yani bayağı aslında besinli bir şey. Ama şansa köfteler en altta kaldığı için köfteleri yemediler arkadaşlar.
Ya bunu da minnak kediler yesin.
Yok yok daha koyarım. Şey gel. Bunu dökelim.
E kalanı ne olacak?
Created with free version for non-commercial use.
Onu buluruz bir şey. Hallederiz bir türlü.
Ay bayağı köfte geldi buna.
Bunlar şanslı. Bunlara 3 tane köfte geldi vallahi. Kıyma ya köfte yerler. Ben şöyle dökelim artık, yapacak bir şey yok. Çünkü buraya bayağı köpek geliyor. Geçen hep buradan yemişlerdi. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu birazcık yemişler. Şu hala duruyor. Mahvetmişler. Bu da böyle 5-6 köfte vardı böyle. Bayağı doluydu burası. Arkadaşlar ağzına kadar doluydu. Mahvetmişler ve bunu mahveden küçük bir kedi. Bunu yiyordu. Sonra bunu daha çok sevdi. Bunu yemeye başladı. Bak bunu da bitirmiş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.